Ünlülerin oteli Zeytinada Bodrum'dayız. Sezen Aksu buraya ilk geldiğinde uzun süre evinde gibi hissettiği ve kaldığı bu oteldeki onun odasında kalıyoruz. İşte sol üstteki oda. Buranın genel müdürü Ali Şir Şahin Sezen Aksu'nun geleceğini duyduğu zaman en güzel odayı vermek istemiş haliyle ve oraya yerleştirmiş. O odayı da size göstereceğim, içini dışını. Ama öncelikle Sezen Aksu'nun bu otelle ilgili hikayesine gelelim. Şimdi Sezen Aksu yıllar önce Bodrum'da ev almaya karar veriyor. Geziyor, dolaşıyor ama bir türlü istediği evi bulamıyor. Biraz birkaç gün geçiyor ve arkadaşlarının evinde kalıyor. Sonra e, diyor ki ben artık bir yere yerleşmem lazım çünkü evi bulana kadar gitmeyeceğim. Sonra burayı tavsiye ediyorlar. Buraya geliyor. Öncelikle böyle bir istemiyor gibi oluyor. Çünkü o çok otelci değil. Çok otelde kalmak taraftarı değil ama şimdi burayı gördüğünde, yani hakikaten şu manzarayı bir iki saniye göstermek lazım. Burayı gördüğünde Sezen Aksu aşık oluyor. Odayı da çok beğeniyor ve uzun süre burada kalıyor. Ta ki evini bulana kadar. Hatta enteresandır, evini bulduktan sonra bile e, burada kalmaya devam ediyor. Ve buranın adı çıkıyor. Sezen Aksu'nun kaldığı otel diye. Haliyle ünlüler buraya akın ediyor. Ve çok enteresan hikayeler oluyor, yaşanıyor burada. Şimdi onu da buranın genel müdürü Ali Şir Şahin'in ağzından dinleyeceğiz ama şu bizim kaldığımız, Sezen Aksu'nun kaldığı o odayı size bir göstereyim. Bayılacaksınız. Gerçekten şahane bir oda. Tata! iki bin iki. İşte o meşhur oda. Hadi gelin turu yapalım. İşte şimdi şöyle bir durum var. Tabii şimdi biz kaldığımız için bizim eşyalarımız var ama siz yokmuş gibi farz edin. Burası şöyle bir oturma alanı, çok keyifli. Mutfağıyla birlikte kendine ait özel bir mutfağı var. Yemek, çay, kahve ne istiyorsa yapıyordu. Çünkü onun özel istekleri oluyordu. Yani otel yemekleri zaten nefis ama onun haricinde istediği bir şey olduğunda burada bunu hazırlıyordu. Şimdi burası salon, hem de çok geniş, e, oldukça keyifli. Böyle vakit ayırabileceğiniz, işte televizyonunu seyredebileceğiniz, kitaplarını okuyabileceği her şeyi var. İşte Sezen Aksu'nun manzarası. Lütfen bir bakar mısınız? İşte Zeytinadaotel'de bu manzara, bu bahçe hepsi ona ait. Burada kendine ait şezlongu, güneşlenmek istediğinde ve yemek masası, burada yemeğini yiyip ve havuza mükemmel bir bakış. Şuradan görüyorsunuz işte. Havuzda tam ayağında. Bütün bu alan komple bu suite'e ait. Şimdi gelelim işin bir de yukarıdaki kısmına. Burası da yatak odası. İşte Tata! Burası yatak odası. Tabii ki şimdi e, biz kalıyoruz ama Sezen Aksu burada uzun bir süre vakit geçirdi. Burada aynası, özel banyosu, içeride duşu. Her şey çok güzel tasarlanmış. İşte böyle. Şimdi söz verdiğimiz gibi Zeytinada Otel'in genel müdürü Ali Şirşahin'le birlikteyiz. Çok hikaye soracağım ama şu ayna meselesi ya Ali Bey, ayna beni benden etti. Hikayeyi senden duyacağım. Ya aslında ayna yokmuş. Sezen Aksu istemiş. Sen yani böyle böyle isteklerle çok karşılaştın mı? Başka neler oldu?
E, ya e, tabii ki yani Sezen Aksu gerçekten Türkiye'mizin yani inanılmaz en büyük starı, en büyük yıldızı.
Kesin.
O yüzden bizim burada kalması, tabii yıllarca da sürekli burayı bizi tercih etmesi, bizi inanılmaz derecede onurlandırması, e, o anlatılamaz yani bunu gerçekten. Aslında Sezen Aksu çok, yani dediğim gibi çok doğal olduğu için doğru tabii ki e, ayna ya da bilardo, e, düzeltiyorum, masa tenisi e, oynamayı çok sever ama masa tenisi tabii ki bahçesine koyarak da yani beraber de eşlik ederek de masa tenisi de oynadık. Çünkü çok doğal. Yani ne seviyorsa, ne istiyorsa o şekilde yapıyor yani.
Ama beni benden alan şimdi değerli izleyiciler, ayna istemiş. Ali Bey de vermiş, tamam yani. Tabii ki böyle bir sanatçı istiyor. Ama o ayna hala odamızda gördüğümüz işte ya, olacak iş mi yani? Kaldırmamış. Aslında ben şunu bekliyordum. Ee, yani siz bilmiyorsunuz ama <laughs> Ali Bey biliyor. Yani odaya mesela Sezen Aksu'nun odası yazılmasını beklerdim. Ama abi ben Ali Bey'le konuştuktan sonra abi kimler gelmiş, kimler geç, hangi birini yazsın? Hani yazmaya kalksa oho, şimdi onu öğreneceğim. Ali Bey Allah aşkına sizin liste böyle upuzun gidiyor. Kimler kaldı bu otelde? Şimdi ben ünlülerin oteli dediğim için hani yalan da çıkmak istemiyorum izleyicilerimize.
Ya evet, yani bizim e, bu konuda e, mütevazı olmaya gerek yok dediğiniz gibi bütün bizi yani Türkiye'nin ünlü starları, ünlü sanatçıları, ünlü yazarları e, hepsi de evet bizim otelde gerçekten tercih ediyorlar. Tercih etmelerinin en büyük nedeni herkesin olduğu gibi bir güvende kendilerini hissetmesi, doğal ortamda hissetmesi ve buradaki bizim zeytin ağacıyla ambiyansı gerçekten tam bir Bodrum.
Ambiyans.
E, yani Bodrum'un e, doğal taşı, zeytin ağacı, begonvili ile pekişince evet yani bu da e, ister istemez yani Bodrum'u yaşamak isteyenler e, ve yıllarca da geldiler. Evet siz Sezen Aksu dediniz. Ben hemen böyle yani çok e, yani kimleri sayayım kimleri bilmiyorum ama siz dediniz ki evet yani sayalım kim kalıyor diye.
Hepsini sayalım ya. Vallahi sayalım abi.
Ya evet ya mesela bir kere de birkaç kere tabii ki Candan Erçetin, Sibel Can, Ata Demirer, Sıla, Hande Yener, Kenan Doğulu, Murat Dalkılıç, Ayta Sözeri, Yıldız Tilbe, Nükhet Duru, <laughs> e, e, evet Nükhet Duru, Nilüfer, Şevval Sam, e, Mabel Matiz, Halit Kıvanç, Teoman, Rubato.
Bir listeye bakar mısın ya?
E, bu arada Halit Kıvanç rahmetle e, anıyoruz yani e, nur içinde e, yatsın.
Rahmet. Allah rahmet eylesin. Duayenimiz.
E, Teoman, Rubato, Tolga Çevik, Sinan Özer, Hande Yener, Emel Müftüoğlu, Koray Avcı, Ferhat Göçer, Volkan Konak, Cem Yılmaz, Fatih Ürek, Meltem Cumbur, Deniz Seki ve atlayamayacağım Metin Uca. Metin Uca burada sürekli e, her sene açılışı, kapanışı ve sürekli e, burada bir, onu da aynı şekilde nur içinde yatsın, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
E, Nebil Özgen Türk, e, yani kısacası e, Defne Samyeli ve burada yani biz bunu böyle bir şey yaptık ama genel anlamda Türkiye'deki aslında hemen hemen tüm, evet, tüm e, yani burada starlar Türkiye'mizin hepsi de bizi tercih ettikleri için şimdi tekrar burada da Berkay, mesela Berkay bir gelince bir on beş gün kalıyordu.
Defne Samyeli. Abi daha kim olsun? <laughs>
Yani o kadar ki uzun.
Ay süper ya.
O yüzden hepsine de tabii ki çok teşekkür ederiz bizimle e, buraya tercih ettikleri ve geldikleri için.
Süper. Bu tabii şöyle bir şey olabilir. Haddim olmayaraktan söylüyorum. Ali Bey belki yapar, belki yapmaz. Tabii her ünlünün kaldığı oda farklıdır. Ee, belki o şekilde olmaz. Çünkü her ünlü, şimdi Sezen Aksu'nun odasında biz bile kaldığımıza göre başkası da kalmıştır. Başka ünlü de kalmıştır.
Evet.
Ee, keşke bütün odalara böyle gelenlerin aslı isimleri böyle pirinç şeklinde çakılabilir. Bilmiyorum, ilerisi için düşünebilir belki.
Valla burada hemen araya girmek istiyorum.
Düşünürsünüz.
Bizim bu otelin tabii ki repeat guest dediğimiz sürekli gelip de yani on beş yıldır her sene gelen misafirlerimiz var yurt dışında.
on beş yıldır.
Tabii tabii aynen biz bir ara bununla ilgili bir plaket bile e, yaptık. Yani nasıl yaptık?
Ay çok güzel.
Üst üste beş yıl gelenlere e, teşekkür plaketi.
Sadık müşteri.
Evet, sadık ve sürekli her sene bir sezon başı ve sezon sonu bunlar yani yurt dışına gelen misafirler.
Teşekkür ederim. Ay süper ya.
Bundan, bununla beraber o odalarda da misafirlerimizin çok güzel anıları olduğu için diyor ki e, biz aynı odayı istiyoruz deyip burada olan ve bir de şu anda mesela iki senedir yaşadığım bir şey daha, bu bana ilginç geliyor mesela.
Aynı odayı istedim. <laughs> Çok iyi.
E, yıllarca karı koca burada tatil yapan e, bizim e, İngiltere'de gelen misafirlerimiz, yani on yıldır beraber tatil yapıyor. Ama geçen sene eşi rahmetli oldu, e, gelemiyor ve eşi ben aynı odayı aynı yeri istiyorum diye bu sene de aynı şekilde üçüncü kez aynı yatağı paylaşmak istiyorum sizinle o otelde deyip bu şekilde gelen de misafir var.
Vay. Süper.
Gerçekten böyle bir sevgi nasıl var? Böyle bir aşk nasıl var? Çünkü artık her şey aşk, yalan, sevgi yalan deniliyor. Ama böyle bir şey olması da beni gerçekten şaşırtıyor.
Büyük bir sadakat.
Evet, aynen büyük bir sadakat. Bu da beni şaşırtan bir <laughs>
Şimdi e, son bir şey soracağım. Şimdi TikTok'ta bu aralar çok meşhur. Bir tane İspanyolca konuşan bir TikToker var. Çok meşhur. Messi'nin sesini taklit ederek Miami'deki restoranları arıyor. Ama böyle birebir Messi'nin sesi. Diyor ki ben bu akşam diyor ailemle gelmek istiyorum. Yeriniz var mı diyor. Restoranlar da çok ünlü restoranlar. Çoğu şey diyor bu akşam yok ama hani yarına bir sonraki gün yapabiliriz diyorlar. O da diyor ki e, tamam o zaman iki gün sonra olsun diyor. İsim alabilir miyim diyor rezervasyon için. Leo Messi diyor, tamam mı? Tam onun aksanıyla.
Şimdi rezervasyon alan kişi şöyle bir duruyor, sonra diyor ki bir dakika diyor, Leo Messi Miami'de oynayan, evet evet Leo Messi. Ben bir menajerle konuşacağım diyor. Tak gidiyor, on saniye sonra geliyor, diyor ki bu akşam sizi mutlaka bekliyoruz diyor. E şimdi insan haliyle şey düşünüyor. E hani yerin yoktu. Yani sizin bu gibi büyük otellerde böyle bir şey var mı hakikaten? Bunu merak ediyorum. Hani bu aslında belki bir sır olabilir ama lütfen birazını bizimle paylaş. Yani e, otel full dolu. Ama her zaman derler ya, bunu herkes söylüyor çünkü. Bir odayı mutlaka bir ünlü gelebilir, önemli bir şahsiyet gelebilir diye ayrılırlar. Böyle bir şey var mı?
Şöyle söyleyeyim, e, mesela bizim otelde e, biz on iki ay turizm yapmadığımız için, özellikle zaten yüksek sezon dediğimiz e, dört beş ay turizm yaptığımız, yaptığımız için gerçekten bir oda bizim için boşta tutmak, bekletmek bir lüks oluyor. O yüzden genel anlamda bir de otel olduğu için yani, yani restoranda belki yine bir masayı bir şekilde ilave etmek, bir şey yapmak ama e, otelde maalesef biz bunu şu anda e, sağlayamıyoruz. Düşük sezonda okey ama yüksek sezonda gerçekten yok. Bizim bir odada bir oda deyip tamamen bu noktada e, doluluk anlamında boşta tutmuyoruz açıkçası.
E tabii şimdi de şunu söyleyelim. Burası böyle her şey dahil, böyle kocaman değil.
Evet, evet, evet,
Burası butik bir otel. Oda sayısı belli. O yüzden ağırlanacak olan kişiler de çok önceden belli olmak zorunda ki siz de planlamayı yapabilirsiniz.
evet, doğru. Kesinlikle, yani mutlaka bir hafta önce, on gün önce e, ve zaten bizim sanatçılarımız mesela menajerleri var zaten o organize ettikleri için. O, onlar tabii tabii aynen menajeri arıyor e, ve bazen hiç isim vermeden direktmen kendi adını kullanarak bir bakıyoruz ki resepsiyonda ha, bu sanatçı kalıyor.
Onlar arıyor değil mi sizi?
Öyle bir şeyler tabii ki yaşadığımız güzel anılarımız da oluyor.
Ha, süper ya. Son e, bir şey soracağım. O da e, hep sezon Bodrum için böyle negatif konuşuldu bu sezon. E, aynı zamanda Alişir Şahin e, Bodrum'da de, derneğin başkan yardımcısı, yani bir yönetici aynı zamanda.
Bodrum Otelciler Derneği Başkan Yardımcısı.
E, o sıfatıyla da soracağım. Nasıl geçti Bodrum'da sezon?
E, Ya Bodrum'da aslında tabii ki sezon başı birazcık bir e, tablo anlamda negatif bir tablo vardı. E, tabii ki bununla beraber biliyorsunuz ki dünyada olduğu gibi Türkiye'de çok ciddi bir enflasyon vardı. Bu enflasyon ister istemez ki fiyatlara tabii ki yansımış oldu. Bundan dolayı özellikle iç pazarda bir daralma oldu.
Evet.
Yani bu da yaklaşık yüzde yirmi beş otuz bandında bir daralma oldu. E, ama tabii ki e, bu e, Haziran'ın sonuna kadar bu sıkıntı biraz devam etti. Ama Haziran'ın sonu itibariyle toparlamaya başladı. Genel anlamda oteller, şöyle söyleyeyim aslında, lüks oteller, iyi e, kaliteli, misafir memnuniyetini e, önem veren oteller aslında o dönemde de bir sıkıntı yaşamadı.
Hı.
Sıkıntı olan kesim no-name oteller ve bunun yanında pansiyonlar, moteller, bunlar o dönemde bir sıkıntı yaşadı. Tabii ki bu da bir bütün düşündüğümüz zaman e, negatif etki yaptı. E, zaten bir daralma olduğundan dolayı biliyorsunuz ki e, turizm çok kırılgan bir sektördür. Yani çok hızlı. Yani insanlar bir yerde bir tasarrufa başlarsa ilk zaten tatilde başlıyor. Yani o yüzden de otomatikman de böyle bir durum e, yaşandı ve daha sonra da Temmuz'un on beşinden sonra da onundan sonra da bu hızlıca da mesela bugün şu anda Ekim'in onu ve otellerin olan açık olan otellerin şu anda dolu. Biz de mesela şu anda doluyuz.
Olan oteller dolu. Çünkü dış pazarda da bir e, bu mevsimde de e, bir e, talep görüyor. E, bir de aynı zamanda e, geçen sene kıyaslarsak da dış pazarda aslında yüzde sekiz bir artı pozitif bir yansıma var şu anda. Bu Eylül sonu verileri geldiği için. Ama iç pazarda da bir yüzde yirmi beş geçen seneye göre de bir daralma e, söz konusu.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Ben e, teşekkür ederim.
Öncelikle Sezen Aksu'nun odasını bize verdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bizi sizin burada olduğunuz için, burada ağırladığımız için e, Uğur abi çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık. Sevgiler ve e, saygılar sunuyorum.